Görevler de bir emanettir. Vazifeler, makamlar da bir emanettir. Emanete riayetin şekli de bir şekilde emanetleri ehline vermektir. Öyle diyor Allah Teala. Nisa suresinin elli sekizinci ayeti. İnna Allaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Allah Teala size emanetleri ehline vermenizi istiyor, emrediyor. Emaneti ehline vermenizi emrediyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu anlamda emanet zayi edildiği zaman kıyameti bekle buyurunca ashab-ı kiramdan emaneti zayi etmek nasıl olur ya Resulallah dedi. Emaneti kaybetmek nasıl olur dedi. İş ehli olmayan kimseye havale edilip verildiği zaman kıyameti bekle dedi. Kıyamet bu. Toplumsal anlamda bir bozulma, bir çöküntü, bir yıkılış zaten bu yönüyle. Bu Nisa suresinin elli sekizinci ayetinin ilk uygulaması, ilk uygulama, ilk muhatapları bir örnek vereceğim sadece. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'yi fethettiği zaman Kabe'nin anahtarı Osman bin Talha, tabi onlardaydı, Mekkelilerdeydi. Allah Resulü anahtarı aldı. Sahabeden birçoğu Kabe'nin anahtarına sahip olmak için bekliyor. Hak ettik Abbas gibi, Hazreti Ali gibi vesaire. Allah Resulü Kabe'nin anahtarını rivayete göre henüz o anda Müslüman olmayan Osman bin Talha'ya verdi. Beğendiniz mi? O kadar seçkin sahabe var. Allah Resulü'nden sonra halifelik yapacak insanların tamamı var, onlara değil. Osman bin Talha'ya. Tabi sonra Müslüman oldu. Niye? E çünkü emanetin ehli o. Emanetin ehli odur. Dolayısıyla burada emaneti ehline vermek, görevleri ehline layık olan insanlara vermeyi de beraberinde gerektirir. Değilse kıyameti bekleyin. Hicret yolculuğunda hep dikkatimizi çeker. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine hicret edeceği zaman, ki bugün yol yapılmış olmasına rağmen o yolu bilenler bilir. Yolun olmadığı dönemde Mekke'den kalkacaksınız. Şu anda karayoluyla zannedersem bir dört yüz kilometre, dört yüz elli kilometre gibi bir mesafedir.
Gideceksiniz, bir kılavuz gerekiyor. Ve başınıza ödül konmuş, bulunduğu yerde öldürülecek diye aranan adamsınız. Sevr mağarasında gizlenmiş. Birkaç gün sonra Abdullah bin Uraykıt'a söylemiş Allah Resulü, falan gün gelip bize o mağaradan alacaksın, bize kılavuzluk yapacaksın. Nereye? Medine'ye. Kim Abdullah bin Uraykıt? Adının Abdullah olduğuna bakmayın, müşrik. Kimse kalmadı mı? Emanetin ehline verilmesi bu kardeşler. Bizim aşiretten olsun, bizim partiden olsun, bizim cemaatten olsun, bizim mezhepten olsun, bizim klikten olsun, Allah firaset versin, Allah ıslah etsin hepimizi. Bu, bu kafayla kıyametimizi kendimiz aslında oluşturmaya çalışıyoruz, biliyor musunuz? Allah Resulü ifadesiyle. Emanete riayet bu.